Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ikinci bölümü oynuyoruz. Ve dün yeni video çekmiştim. Desteğinizden dolayı teşekkür ederim. yüz altmış iki izlenmiş. Şurayı biraz daha küçültelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar, ee, ben yorumları açmaya çalışıyorum. Açtığımda size söylerim. Ee, yorumları açtığımda bana şey arkadaşlar, para harcamadan para harcamadan görevler verin. Tamam mı? Para harcamadan görevler verin. İşte öyle. Para harcamadan görevler verin. Çünkü para harcamam izin yok. Yine Fang oynuyoruz. Vur koçum. Bu arada arkadaşlar, ne çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Hadi bakalım. Alın. Orada değil. Hayır. Kenji. Ha! Dur lan. Allah. Kaçtı. Kaçtı kaçtı. Kakan. Buz kral. Bazlama. Ya hadi gel buraya ya. Hemen böyle kafa. O şey değil mi? Allah. Lan görüyordum. Unuttum lan. Unuttum onun şey olduğunu. Gelecek sandım ya. Ulan gelecek sandık be. Ne seçsem ne seçsem. Crow neredesin lan? Gel bakalım bu vakit. Bak sana şey de aldık. Aa, tuvalet. Hadi bakalım. Tomar yedi yüz elli üç kim?
See ya.
O ne lan? altmış üç karakter. Tamam. Başlayalım. Yemek bak arkadaşlar. Dünkü şapka burada. <laughs> Böyle çekeceğim videonun devamını. Hadi bakalım, Crow'la başladık yola. Bastır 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 bastır. Allah lan.
Al lan. Ah. Baba Fingo. Vur lan. Öl öl. Keltoş kafa. Eh. Wii. Allah. Yavaşla lan. O yavaşlamadı. Ha yavaşlamış. Şu Erkina ne yapıyor lan? Oğlum bir şey öldüremedin ya. Hadi aç. Keltoş kafa. Şuraya alayım ya. Kupayı göremiyorum. Neptün. Şunu seçtim, kargo. Arkadaşlar gerçekten bak yorumları açmaya çalışıyorum. Lütfen e, görev yazın ama bak. Şunu unutmayın, para harcamamam gerek. Para harcamadan görevler yazın. Yani yapabilirseniz. Ve Brawl Stars'la ilgili ya da Brawl Stars'la ilgili çekmek istediğim videolar varsa, çekmek istediğiniz videolar varsa onları yazabilirsiniz. Tabi parasız. Çünkü öyle olunca para harcamak gerekiyor. Allah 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 Allah. Boş ver keltoş kafa. Al bakalım, belki bu hemen işini yerine getirir belki. Olsun. Hala ünlü mü ha? Ben çok ünlü değil. Çok gözükmüyor çünkü. Sonu budur. Karnına durur durur. Sağlığına yazık ona hakkı hakkı elimize yedi. Sonu değil. Eh. Yemekle lahmacun. Yemekle lahmacun. Yemekle lahmacun. Lahmacun lahmacun. Arkadaşlar sizin de kupalarınız bu kadar düştü mü? Benim bayağı düştü vallahi. Şuralara iki bin altı yüze düştü benimki. Ama zar zor olsa da kupayı kastık. En oynamadığım, istediğim karakter oynamamak istiyorum şu karakterle ya. İnsanları çok gıcık ediyor.
Kimi seçeyim bunu? Voleybol aç ve başla. Hadi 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 hadi. Hatta aklıma bir şey geldi. Kendime güzel koyayım mı arkadaşlar benim? Oğlum ne yaptım ya? Tut tut. Şu Kenji burada çok iyi gidiyor. Görevimi nasıl biliyor musun? Ne biliyor musunuz mu? Şimdi görevlere girdim. Ee, şu Jesse'nin Jesse'nin kaç görevi var? Jesse'nin üç görevi var mı? üç görevi yok. Birinde çift hesaplaşmada yapalım. Şimdi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada görevleri var ya. Hiç görevleri yapılmamışlardan seçelim. Bak R T'nin yapılmamış. R T'nin. Amber Amber. Amber. Heh. Amber'ın kaç görevi var? Yapılmamış ama. Bir tık bile ilerlenmemiş. Bir tane. Diğerleri de iki tane. Tamam. Voleybol savaşında başlayalım arkadaşlar. Görevimiz bu üç, bu üç tanesini tamamlamak. Aa, karşıda da var. Hiç gözükmez. Vallahi bu sefer gözüktü. Allah. Öldürdüm. Zazo zazo zazo. Zazo. Lan lan. Ölecektim. Abur cubur abur. Sonu budur. Parıl pırıl burul kal. Sağlığına yazık olur. Ah bu ah bu. Şimdi bize saldıracaklar ya. Onları bir canlatacağım. Aha. Öldü. Lan koş. Keltoş. Ya Keltoş sen niye burada duruyorsun ya? Keltoş kaçar. Ölsene oğlum. Ya bu ne ya? Ya hem ölüyor, hem canlanamıyor, hem boş bırakıyor ya.
Ya sana bir dislike atmak isterim ama adam bile öldürememiş.
Wow, so much heat!
Yok bu iyi, bu iyi. Bir de arkadaşlar size sorular sorayım mı?
And the burning continues.
Bugün kolay bir soruyla başlayalım. En büyük gezegen. Onu yorumlara en büyük gezegen diye yazın. Ya Mendy. Yorumlara en büyük gezegen bu diye yazın arkadaşlar. Sorumuz bugün en büyük gezegen hangi gezegendir? Hadi bakalım. Yan yan yan. Yan keltoş kafa. Mars'la aramızda bak neler yok. Etrafında dönüyor. Hızlı dönerken elimde. Fırtına var yeryüzünde. Allah. Sağlığına yazık olur. Akukuli vakuku. Ye yedin onca şeyi. Sensin şeyli babam midesini. Akukuli vakukuli niye yedin onca şeyi. Sen varsın ben varsın.
Found a fire exit. Does anyone have a fire extinguisher?
Kaç dakika olmuş ona baktım arkadaşlar. Şu Juju'yu alacak mısınız arkadaşlar? Vallahi ben alacağım. Ben Kenji'yi çok beğendim de. Alınmaz ya. Diğer sezonu beklemek gerek ta. Koca diğer sezonu beklemek gerek. Burcu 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 karnım ağrıl burul burul. Sağlığına yazık olur. Vakukuli vakukuli niye yedin onca şeyi? Allah Allah. Ölsenize la keltoş kafa Mahmut beş sekiz on iki ya. Öldür lan, öldür, vur. Ah be, tam da doğduğum yere geldi.
Does anyone have a fire extinguisher?
Öl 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 ya, öl öl öl. Ölün keltoş kafa. Öl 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 öl. İşte bu. İşte ah be. Bakalım, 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 bakalım. Defansı ya. Ben efsanevi istiyorum. Beş. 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 Devam edelim. üç maç kazanmamız gerek. üç. iki görev, bir görev bitti. Hasar görevi. Geriye kaldı kazanma görevi. Ya niye çıkıyor Amber? Şurayı bir sil ya.
And the burning continues.
Ben yürüyemiyorum. Allah yürüyemedim ya. Bak. Kamera düştü. Ya. Ah Allah. Allah. Ha, son anda. Öldüm ama kurtardık. Tutun siz, ben dalacağım. Saldır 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 saldır. Sal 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 sal. Kardeş ben öldürdüm, sen neyin şeyini yapıyorsun Squeak? Son Goku. Evet, iki maç kaldı. Amber.
Wow, so much heat.
Uy. <laughs> Yine taktık. Şu Juju'nun şeyi çok iyi vuruyor. Bin falan vuruyor.
I'm still on fire over here.
Yan yan kardeş.
Pyro.
Olmadı. Ölme. Ölme lütfen, ölme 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 ölme. Ben de ölüyorum. Niye adamlara söylüyorum? Aa, Poco Poco. İndirdim arkadaşlar. E ama bu da ya. Ben en azından doğru bir şeye ölüyorum. Aga. Hmm.
Nın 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 dın dın. Melodi, ah melodi, vah melodi, niye yedin onca şeyi? Hambur humbur hambur humbur hambur humbur humbur humbur. Akuculi cacuculi ca ca ci ca cu ci cali. Kakalali kakapakapala kali çakalakamani paka pakama. Minni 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 minni
Does anyone have a fire?
Son bir maç. Son bir maç.
And the burning continues.
Arkadaşlar görev bitiyor, görev bitiyor. Hadi görev yapalım. Siz görev yazmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar aranızdan birini seçeceğim. Tamam mı? Aranızdan birkaç yorumu seçeceğim. Çarkım var benim. Çarkta biliyorsunuz. Çarkta döndüreceğim.
I'm still on fire over here. Found the fire exit.
Allah.
I'm still on fire over here.
Ya hiç çıkıyor. Oha ya.
Feel the heat.
O keltoş.
Found the fire exit.
Gelmedi ki oraya. Gel. Ya dolmasın şunu, vur ya. Ya of. Şarjım bitiyor ya. Hep benim yüzümden. Bizde bir Gale var. O kadar kötü oynuyor ki. Şu Juju'nun saçlarına takılıyor. Hep sucuk gibi gözüküyor yüzüme. Sucuğa benzemiyor mu arkadaşlar? Sucuk yapmışlar şeyin saçını.
Does anyone have a fire extinguisher?
Sucuk. Lan koşsana! Salam ya. Ne ara öldürdünüz lan?
I will remember you.
Hadi gitme gitme. Dur. Aa, niye dokundun?
And the burning continues.
Ama dokunmak kötü bir şey değil mi? Dokunmak kaybettim. Bak şey kaçtı ya. Yemin ederim şey kaçtı. Peki ama anlatıyorum. Hadi sonunda bitti be. Görev görev bitti. Üç görevi de yaptım. Hasar, savaş kazanma ve o kadar. İki savaş kazanma. Hadi büyütelim ekranımızı. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün size yorum, dünkü videonun yorumları kapalı olduğu için gönderemedim. Şimdilik bu yorumları açmaya çalışacağım. Evet, hepinizi seviyorum. Bye. Bye dostlarım.